Yeni bir oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zombi oyununa başlıyorum. Ve bu oyunu belki birazınız biliyor. Yani çöp adam oyununu da biliyorsunuzdur zaten. Onu da videosunu attım. Ondan sonra direkt zaten bu videoyu atacağım. Ama size şöyle kötü bir haberim var. Biliyorsunuz Draw a Stickman atmıştım ben YouTube'a. Ve yani oyunun geri kalanı paralıymış. Sadece bir bölüm çekebildim. Oyunun geri kalanı paralı olduğu için onu sadece bir bölüm çekerek orada bıraktım. Yani ileride yükleme şansım olursa tabii ki de yüklerim. Oynarım yani. Para yatırırım ama şimdi para yatırmadan daha yeni seriler yükledim telefonuma. Onları oynayacağız. Bu oyunların arasında da zombi oyunu vardı. Ve inşallah bu seriyi de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ya bu oyunu biliyorsunuzdur, gördüğünüz gibi şöyle şöyle farklı farklı arabalar var. İtfaiye, kamyon falan. Bunların hepsini alacağız ve en baştaki bu küçük arabamızı geliştirerek zombileri öldüreceğiz. Bir dakika, şöyle direkt başlayalım. Evet, birinci gün. Yani ben bunun farklı versiyonunu oynamıştım tabii ki de. Ama bunu hiç oynamadım. Şöyle bir dakika, kaldır önü. Aşağıdan da koydum. Güzel. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bak aşağıda benzinim bitiyor. Evet, yanıp sönüyor, benzinim bitecek. Bitti. Bu kadar. 29 TL kazandım. Dolar diyeyim. Bir dakika, şöyle bir tane motoru güçlendirdim. Böyle arabayı güçlendirerek en sona kadar gitmeye çalışıyorum. Oyun biraz zor galiba. Çünkü benim ilk oynadığım zombi oyunu kesinlikle bundan daha zor ama abi oyunu kaç günde bitirdim hiç bilmiyorum. Hatta gün demeyeyim, hafta diyeyim. Bilmiyorum ama çok eskiden oynamıştım. Şu an rekorumu geçtim. Evet, sol yukarıda gördüğünüz gibi. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Lan araba yakıt tükendi ya, kendi kendine iniyor bak aşağı. Evet. Rekorumu geçtim. Ne takayım? Arabaya tamam taktım. Tamam ya. Pervane taktım arabaya. Ne diyor? Tamam tamam biliyorum. Sağda gözüküyor. Galiba uçacağız bununla. Ama sağ tarafta da roketimin şeyi var. Gücü var. Ona da iyi bakmam lazım. Şöyle bir iyi bir uçuş yerine denk geleyim. Ha, tam şurada bir dakika. Şuradan yukarı doğru çıkarken basacağım. Tamam. Bastım. İyi, iyi götürdü, iyi götürdü, iyi götürdü. Ekstra güç de tükendi, bu da tükendi. Tamam, güzel. 46 dolar iyi kazandık. Şimdi devam oynayacağım. Araya orada bir tane silah gördüm. Silah takacağım. Zombiler çünkü her vurduğumuzda bizi yavaşlatıyor. Yavaşlatmasın diye önceden silahla bir şöyle vuracağım. Sonra zaten kendinden geliyor. Şuraya çıkamıyor muyum ya? Aslında roketle çıkabilirdim. Neyse. Devam ediyorum. İnşallah rekoru geçerim. Hiçbir şey değiştirmedim ama.
Güzel. Yakıt tükendi, bas. Kaldır arabanın önüne. Hayır. Yok, geçemedim. Bak evet, biraz arkasında kaldım. Silah 295 lira. Hatta arabaya zırh taktım daha şey olsun. Evet. Gidelim gidelim. Bir de onlar lan arabanın önüne testere takmışım, haberim yok. Ben arkaya bakıyorum. <laughs> Arabanın önünde testere var, bir dakika. Bu önceki oyunda yoktu testere. Güzel, testere taktım, iyi oldu. Kutuları daha iyi kırabileceğim. Şöyle. Her gün bir bölüm atlamak istiyorum. Bugün yakıt tükeni, bir dakika. Geç şuraya geç. Oo güzel lan, burada çok iyi uçulur. Burada çok iyi uçulur. Tamam, her gün bir araba atlamak istiyorum ama tabii ki de bu çok zor. Ama ben ilk bölümden ikinci arabaya geçmeyi düşünüyorum. Bir dahaki bölümlerde şey yaparım. Daha da yükseltirim gidişimi. Çünkü şu an çok kötü arabadayız. Bu arada lastiği yükselttim. Çok güzel durdu arabada. Bir arabayı güçlendirmem lazım. Git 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 git. Bayağı uçtu lan, bayağı uçtum, bir dakika. Ekstra güç tükendi. Oo arkadaşlar, az önce size gösterdiğim yerden uçtum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neyse arkadaşlar, ben benzini, zırhı, her şeyimi fullleyecek kadar para kasacağım. Öyle sizin yanınızda olurum. Arkadaşlar yok, o kadar zor para kasılıyor ki. Her kazanışta 30 dolar veriyor. Ben de direkt 512 dolar kastım ve şu an sadece motor ve benzine vereceğim çünkü buraya geçmem lazım. Bir dakika. Tamam, onu fullledim, bir de pervaneyi vereceğim. İnşallah bu bölümü geçeriz. Bayağı bir benzinimiz oldu, evet. Taktiği öğrendim ben. Şimdi şuraya geleceğim ve yukarı çıkacağım birazdan. Tamam, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şuradan şöyle, tamam, azıcık bastım, yukarı çıktım. Burası daha karlı çünkü aşağıda daha zombi var, bir de daha engel var. Evet, burayı kısa yoldan hallettim. İnşallah geçerim. Yukarıda da görüyorsunuz zaten. Ha, tam burada benzinim bitiyordu şu an. Tam daha güzel. Tam bastım roketi. Roketi, evet aynen, pervaneyi. Ha, yine mi geçemeyeceğiz? Yok yok, aynı yerdeyim. Tamam, geçme ihtimalim var. Evet, buraları yeni görüyorum. Kes testereyle. Lan ne olur. Ne olur geçeyim. Geçemeyeceğim galiba. Geçeceğim. Önüm ne olur boş olsun.
Allah'ım ucunda kaldım. Çok iyi, 110 dolar verdi lan. Mükemmel. Şunu geliştir bir. Hadi bir de bunu geliştir, hızı. Şimdi yeneceğiz. Hadi. İkinci bir benzinliğe geçeyim. Sonra ben oradan bir dahaki benzinliğe geçeyim. Bir dahaki bölümde arabayı alırız. Yeni arabayı alırız. Of. Bak motor yakıtını geliştirdiğim iyi oldu. Bir de tekerleği keşke geliştirseydim. Çıkamıyor ki engellerden. Bak şöyle önüyle vurayım da daha şey olur. Tamam. Tam burada basıyorum. Ya ben hiç böyle uçmuyordum ya. Vallahi hiç böyle uçmuyordum. Şuradan bassam acaba yok. Aha, ekstra güç de bitti. Ekstra güç. Hayır, kalma burada. Çok yavaş, bir dakika. Şöyle. Lan kesin yine geçmeyeceğiz. Lan hayır. Hayır. Hayır, geçtim. Vallahi geçtim. <laughs> Lan bir tane motor. Güzel. Diğer benzinliğe geçtik. 120 dolar. Şimdi yeni haritalar açacak. Tamam, oyun kaydedildi. Bakın çarpı var arkadaşlar. Çarpıya gitmemiz lazım. 16. gündeyiz ve lan bir dakika. Evet, 16. gündeyiz ve uzun bir yolumuz var. İnşallah güzel bir seri olur diyorum, bir dakika. Arabanın bir de ağırlığını da geliştireyim. Hadi bir bölümde şöyle bir haritaya bakalım bir. Harita nasılmış? Daha uzun bu arada. Birinci bölümden daha uzun. Evet, yeni yerler, şöyle bir pervaneyi basacak bir yer. Güzel olursa basacağım direkt. Acaba kaç altın? Az önce 30 30 30 30 veriyordu. Hani yukarıdan tahta düşüyor. Ha, bomba bastım. Güzel. Bu ne lan bize? Aziz Allah, bu arada ezan okunuyor. Aşağıya girmeyeceğim. Kesin tuzaktır orası. Güzel, bayağı gittik. Bayağı testerem kırıldı. Bayağı gittik. Kır şurayı, kır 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 kır. Hala bitmedi. Hala benzinim. Ya bitmedi benzinim. Geri gel. Yakıt tükendi. Arabayı çeviremiyorum ki. Yok Allah'ım. 131. 131 <laughs> ile kurtardık en azından. Neyse dur. Ben geçeceğim oraya. Bir rekorunu da geçeyim. Ben şey yaparım arkadaşlar. Hiç paramı hiçbir şey harcamadan ikinci benzinliğe geçerim. Ve bir dahaki bölümde de direkt arabayı alırız ve diğerki arabayla şey yaparız. Bir dahaki bölüme bakarız ve zaten bir sürü param olacağı için ikinci bölüme geçerken arabayı da yükseltir geçerim. Çünkü arabayı fullledikten sonra şey oluyor. Arabaya ekstra bir güç geliyor. Bu sefer aşağıdan gideceğim. Ne oluyor lan? Ben çok farklı bir yerdeyim, inşallah kandırmaz oyunu. Bak testerem yok mu? Çekin.
Daha mı karlı? Daha karlı lan. Vallahi daha karlı. Daha pervane kullanmadım. Çok iyi, çok iyi. Yakıt tükendi. Tam burada bastım. Aha, ekstra bir şey tükendi. Tam güzel güzel, ben taktiği öğrendim. Bu sefer aşağıdan gideceğim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombi oyunu böyleydi. Bunun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Bir dahaki serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.